Orhan Çelik öğretmenimizin üzücü haberini ne yazık ki dün öncelikli olarak sosyal medyadan, sendika topluluklarından ve işte işçi güvenliği topluluklarından öğrendik. Daha sonra zaten Samsun'da gerçekleşiyor olay, Samsun Atakum'da. Samsun Atakum'daki temsilcilerimiz, yöneticilerimiz konuyla ilgili bilgilenmeye çalıştılar. Orhan öğretmenimiz bir İngilizce öğretmeni ve Afyon aslında asıllı Afyon'da doğumlu ve burada çalışamıyor, kendisine güvence bulamıyor, iş bulamıyor. Ne yazık ki dolayısıyla da sonra Samsun'a geliyor. Samsun'da da hayatı tutunmaya çalışıyor. Ancak son çalıştığı öğretim kurumundan üzerinden, çalışmasının üzerinden yaklaşık olarak 4 yıl geçmiş. 4 yıl boyunca tabii ki henüz bizde olay çok yeni olduğu için bütün ayrıntıya vakıf değiliz ama çeşitli ek işlerde çalışıyor. Bunlardan bir tanesi de ne yazık ki dün onun yaşamının sonlanmasına neden olan inşaat işi. Bu çok çok büyük bir kayıp, çok üzücü bir kayıp. Bir öğretmenin inşaatta çalışarak böyle bir ölüm yaşaması, bir iş cinayetine kurban gitmiş olması gerçekten bir ülke için uygarlık düzeyinde olduğunu iddia eden bir ülke için gerçekten bir fecaat, bir felaket diyebiliriz. Ne yazık ki öğretmeni her türlü kamuda ya da özelde her türlü öğretmeni farklı işlerde çalıştıracak bir konuma getirdi Türkiye. Ve bu işler öyle gerçekten o masa başında oturup yapılacak işler de değil görüldüğü üzere. Ne yazık ki inşaatta çok yoğun, çok ağır bir mesaiyle ve asansör boşluğuna düşüyor. Asansörde yaşamını yitiriyor. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda bir de denetimsizlik söz konusu. Yani burada biz dün Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası olarak paylaştığımız tweette elbette bu inşaatın yöneticilerinin, patronlarının temel bir sorumluluğu, daha doğrusu suçu olduğunu biliyoruz, bunu söylüyoruz. Burada aynı zamanda iki büyük suçlu daha ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, diğeri de Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Bizim alanımız tabii ki bizim asıl sorgulayacağımız kısım Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Konuşmam başında da söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğer bir öğretmenini bir okulda konumlandırabilecek, ona bir iş sağlayabilecek, onun yaşam standartlarını bir öğretim kurumunda yürüttürebileceği bir ortam sağlayamamışsa, buna zemin oluşturamamışsa, bu iş cinayetinde elbette Milli Eğitim Bakanlığı'nın da çok temel bir sorumluluğu söz konusu. Şimdi biz bu durumlara neden geliyoruz? Orhan öğretmenimizi neden kaybettik? Elbette öğretmenlerin bugün artık yoksulluk sınırını da geçiyoruz. Açlık sınırına mahkum edilmiş olmasından kaynaklı olarak biz bu kadar büyük, bu kadar kötü sonuçlarla, olaylarla karşılaşıyoruz. Bugün sendikamızın adı Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası ama elbette Türkiye'deki tüm öğretmenlerle, tüm eğitim emekçileriyle ilgili bizim de çok önemli çalışmalarımız, aşamalarımız var. Her şeyin başında bir öğretmenin bugün tamamen sömürü düzenine oturmuş özel sektör alanında çalışmak zorunda olmasının temel nedenleri elbette atamaların tamamen artık bir tek elde toplanması ya da artık hiçbir şekilde bu atama konusunda anlaşılır, liyakatli bir şekilde bu işlerin yapılmamış olmasıdır. Ataması yapılmayan öğretmenlerin elbette iki tane seçeneği kalıyor. Eğer öğretmenlik mesleğini sürdürmek istiyorlarsa şayet. Bunlardan birincisi özel sektör. Özel sektörde kolejler, kurslar ya da işte belki rehabilitasyon alanında çalışan bir fizyoterapist, psikolog vesaire olabilir öğretmenimiz. Ya da geriye kalan ikinci bir seçenek, yani patronların elinde sömürülmek istemiyorsa bu sefer de bir devlet okulunda ücretli öğretmen olarak sömürülmek durumunda kalıyor öğretmen arkadaşlarımız. Burada da doğrudan bu sömürüyü dayatan kurumun ta kendisi yine Milli Eğitim Bakanlığı olarak karşımıza çıkmış oluyor. Biz elbette patronlardan, onların bize dayattığı bu maddi koşullardan sıyrılmak için tek öncelikli muhatabımızı Milli Eğitim Bakanlığı olarak görüyoruz. Ama az önce de söylediğim gibi burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın, yani devletin ta kendisinin kendi kamu kurumlarında, kamu okullarında zaten ücretli öğretmenlikle de aynı şekilde bu sömürüye ortak olduğu yine aynı şekilde büyük bir felaket ortaya çıkarmış oluyor. Şimdi Bulunduğumuz süreçte Orhan öğretmenimiz de bir özel okul çalışanı olduğu bilgisini aldık son olarak ayrıldığı kuruma bakınca. Biz özel okullarda, kolejlerde, kurslarda, rehabilitasyon merkezlerinde, kreş ya da anaokullarında ve hatta vakıf üniversitelerinde başladığımız günden beri, sendikamızın kuruluşundan beri öncelediğimiz temel bir sorunumuz var, temel bir talebimiz var. Bu talebin adı taban maaştır. Bu bir kampanyadır, büyük bir kampanyadır. Taban maaş kampanyası da 2014 yılında bizim zaten Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nda var olan, yani 5580 sayılı kanunda var olan bir hükümdür. Ve bu hükmün bir gece içerisinde patronların isteği ve elbette yasa koyucuların, yani hükümetin de girişimiyle 2014 yılında elimizden alındığını, biz aslında bir anlamda elimizden çalındığını söylüyoruz, gördük. Ve 2014'teki örgütsüzlüğümüz, özel sektör alanındaki örgütsüzlüğümüz 2021 yılında kurduğumuz sendikamızla artık bambaşka bir boyuta ulaştı. Bu alanda öğretmenler artık hem haklarını biliyor hem de mücadelenin ne kadar elzem, ne kadar şart olduğunu görüyorlar. Dolayısıyla burada olması gereken en önemli konu öğretmenin örgütlü mücadelesidir, birleşik mücadelesidir. Kanunlardan, yönetmeliklerden haberdar, sözleşmesini buna göre yapan, iş çıkışında bir görevi feshedileceği zaman ne yapması gerektiğini birey olarak bilen ama daha büyük çapta taban maaş gibi, belirli süreli sözleşmeler gibi konularda da mutlaka bir araya gelip burada eylemlilik derecesinde, yani fiili mücadele dediğimiz mücadeleye ortak olması gereken bir konumda yer alması gerekiyor. Bu şu anda bakın bir yıl içerisinde bizim sendikamızda 10 bin resmi üyeye ulaşmış bulunuyoruz, dayanmış bulunuyoruz. Bunu gösteriyor. Burada çok büyük bir sömürü var. Burada çok büyük bir boşluk var. Çok büyük bir denetimsizlik var aynı zamanda. Yani biz Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlarıyız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenleriyiz ama tamamen, yani özel sektör alanında tamamen uçuruma yuvarlanmış, tamamen başıboş bırakılmış kurumlar elinde ne yazık ki bütün hayatımız heba ediliyor. Biz öğretmenlik mesleğini yapmak istiyoruz. Hem de seve seve yapıyoruz. Bütün bir Yürekle, bütün bir inançla bu mesleğe kendimizi adamış bir şekilde bunu yapıyoruz. Ama bu büyük sömürü koşulları içerisinde ne yazık ki bizim bu mesleği onurlu ve nitelikli bir şekilde yapmamıza olanak tanınmıyor. Bu yüzden de başta taban maaş ki mecliste şu anda 3 tane yasa önerisi var bu noktada. 3 ayrı partinin verdiği. İktidar ne yazık ki şu an Eğitim Komisyonu'nun başında olduğu için onun ve iktidar ortaklarının da düzenlemesiyle bu yasa önergeleri Eğitim Komisyonu'ndan geçmiyor. Biz bunun mücadelesini sürdürüyoruz aynı şekilde ve bunun haricinde tıpkı Orhan öğretmenimizin de başına geldiği gibi biz büyük bir güvencesizlikle boğuşuyoruz. Bizim sözleşmelerimiz bir yıl üzerinden yapılıyor ve bu bir yıl sonrasında kurum istediği zaman canının istediği gibi herhangi bir neden belirtmeden bizi işten çıkarabileceğini ve bizimle sözleşme yenilemeyeceğini söyleyebiliyor MEB'den aldığı dayanakla. Dolayısıyla bunun temel sebebi de belirli süreli sözleşmelerdir. Bu belirli süreli sözleşmelere karşı da büyük bir mücadele yürütüyoruz ve bunların belirsiz süreli sözleşmeler olarak güvencesizliğimizi durduracak bir yarına ulaşması için çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Açıkçası biz bu çağrıyı Sayın Bakan göreve geldiği ilk gün kendi paylaştığı sosyal medya paylaşımları üzerinden yaptık. Biz kendisinden elbette bir görüşme de talep ediyoruz sendika olarak. Buradan da bunun aynı zamanda çağrısını yapmış olalım. Kendilerine de yine zaten doğrudan resmi kanallar itibariyle de ulaşacağız. Özel sektör öğretmenlerinin artık güçlü bir birlikteliği söz konusu. Yani hiçbir şekilde bir sağa sola savrulmuş bir durumda değiller. Bunu görmeleri gerekiyor. Bunu bilmeleri, sektörde eğitim emekçilerinin varlığını tanımaları gerekiyor. Bizim şu anda bugüne kadar gördüğümüz Milli Eğitim Bakanlığı yöneticilerinin işte bakanlık katına kadar ayrımsadığımız, ayırt ettiğimiz şey bu alandaki öğretmenleri görmedikleri, duymadıkları, taleplerini dinlemedikleri, es geçtikleri ya da dinlermiş gibi görünüp tamamen bu alanda bizi boşluğa etmeleri. Bunu gördük. Yusuf Tekin'den, Sayın Yeni Bakan'dan talebimiz artık özel sektör öğretmenlerinin bir kamuda çalışan herhangi bir öğretmenden en ufak farkı olmadığını, çok büyük yaşamsal kritik sorunları olduğunu ve artık İntiharların, güvencesizlikten kaynaklanan intiharların, ölümlerin ya da açlık düzeyinde yaşamların son bulmasını öğretmenin gerçekten nitelikli bir eğitici, donanımlı bir eğitici olması için yaşamsal koşullarının insanca yaşayabilir, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşayabilir konuma getirilmesini talep edeceğiz kendisinden. Bakan olarak üzerine çok büyük bir yük düşüyor, çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bunların hepsinden önce tabii ki bizi muhatap almalı, bizi görmeli ve taleplerimizi dinlemek için samimi olmalı.